Evet arkadaşlar, herkese selamlar.
Kahin.
Şöyle bir yapalım. Sesi biraz kısalım. Kısık mı acaba bizim sesimiz? Bakalım ben. Aa, sesimiz inşallah video çok ses çok yükselmemiştir. Onu biraz ayarlarız. Evet, Augran'a tekrar geri gidelim. Ormancılık. Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün de şimdi Augran'ı inceleyeceğiz. Biraz önce videomuzda zaten bunu söylemiştim. İzleyenler, oradan gelenler varsa da yeni izleyecekler. Hoş geldiniz diyelim hepinize.
Ben Augran, kahin.
Şöyle söyleyeyim, Augran aslında bir dövüşçü, suikastçı ve büyücü arasında bir karakter. Nasıl söyleyeyim size? Bunu orta koridora giden de gördüm. Destek konusunu çok karıştırıcı. Yapanlar, deneyenler var ama başarısız oluyorlar. Olmuyor. Yani Hero'nun bir defa mekanikleri ona uymuyor. Orta koridor giden var. Suikastçı orman giden var. Bir de çatışmaya tek gidenler var. Onlar da bu şekilde deniyorlar. Bu Hero'nun pasifinde şöyle bir şey var. Augran normal bir düşmanın ruhuna bağlanabilir ve düşman bu bağlantının kurtulmadığı sürece devamlı hasar verir. Bağlantı sona erdi daha yüksek bir hasar verir diyor. Yani aslında ruhu emen bir karaktere sahip. Bir ruh emici bir karakter. Şöyle söyleyeyim, bir de öldüğü zaman mesela düşmanı belli bir noktada bunu acaba bir ultisi mi yapıyor, ultisi yapıyor herhalde sanırım. Ben çok kullanmadım onu. Ben sizinle birlikte kullanacağım. Şu anda bu videolar gelmiyor herhalde buraya. Niye? Yüklenmiyor mu acaba? Bakalım. Bakın bu şekilde can çekmeye devam ediyor ve kritikler vuruyor ara sıra ve bu çok tehlikeli. Yani sonu gelmiyor yani devam ettiği müddetçe mesela çekmeye çalışıyor. Daha fazla can çekiyor. Yani can çekiyor. Bir de can çalması da var üzerinde. Şimdi birinci pasifi de şu. Kesik atıp öteki dünyaya bir yol açıp isabet eden hedeflere hasar verir diyor. Aslında böyle bu bir yol da oluşturuyor. Böyle engellerin üzerine geçebiliyorsunuz. Hayat memat sınırına çıktığında hızlanır ve sonrasında ilave bu yol ilerlerken yüzey şekillerini yok sayabilir ve hareket hızı kazanır. Bu yol ilk kez bir duvara çarptı, bir öteki dünya köprüsü oluşur ve bu köprüden geçtiğinde hareket hızı artışı kazanır. Yandaki düşmanlar ise yavaşlatılır. Bu ritmi tekrar kullanarak kahin durumuna girilebilir diyor. Şimdi şöyle bakın, engelde atladı. Emmeye devam ediyor canını mesela. Ve %10 canı kaldığında düşmanı öldürüyor. Yani böyle de bir pasifi var bunun. Mesela düşmanın canı %10'a geldi. Çekmeye devam ediyorsunuz. Birden onu öldürüyor. Onu %10 canına öldürüyor. %10 canına gel, otomatik olarak düşmanı öldürüyorsunuz. Bakın burada da öldürüyor. Şimdi devam edelim ikinci skillimize. İkinci skillimiz öndeki böyle bir kesik atıyor arkadaşlar. Bakın tam 9 menzilli bir hasar veriyor. Bu arada ne varsa çekmeye devam ediyor ama. Öndeki düşmanlara hasar verip onları yavaşlatıyor. Sonra düşmanlara hasar verip onları yavaşlatan, kendisini dokunanları işaretleyen hayat memat sınırı oluşturur. Sıradaki normal saldırıları fazladan 3 işaretli düşmanları saldırı ilave hasar ve can yeniliyor. Düşmanın canını çaldığında kendi canını emiyor. Onların canını emdiği için ruhlarını emmiş oluyor. Bu şekilde tehlikeli bir karakter arkadaşlar. Ha, bu arada yanlış düğmeye bastık. Devam edelim.
Liderlik edeceksin.
Gökten inerek yakındaki düşmanlara hasar verir, onları geri savururdu ultisi.
Seni takip etmezlerse mızrağını kullanmaktan çekinme.
Düşman bir kahraman ise can yenilenir ve kendisine yardım etmek üzere düşmanın ruhani dengesini çağırır.
Kaderi yönetmek isteyen kişi ya kalpsiz olacak ya da günaha bulanacak.
Ardından kahin durumuna girer ve bu durumdaki normal saldırıları canı azalmış hedefleri anında öldürür diyor arkadaşlar. Bu da %10 canı kaldığında öldürür diyor. Videosu yüklenirse hemen göstereceğim size. Yüklensin bakalım. Şu an oyundan bir sıkıntı çıktı diyelim ama internetimiz düzgün. Evet, geldi. İndi. Can çekmeye devam ediyor. Onun indiği hedefin mesela bir yani ruhani diğerini çağırıyor. Yani ondan bir tane daha oluşturuyor aslında. Onun bir hologramını oluşturuyor. Onun ruhuna bir hologram çekiyor ve ondan hedefe aynı anda saldırıyor. Kendinizi, sizin hologramınızı size saldırını düşünün. Öyle bir karakter. Çok ilginç karakter aslında güzel. Çok tehlikeli bir karakter. Bakmayın böyle durduğuna. Bazen olduğu zaman falan 3-4 kişiyi falan rahat kesiyor. Arkadaşlar videonun ardından şimdi ben sizi kapatacağım. Videonun ardından oynanış videosu gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Honor of Kings'e hoş geldin. Çalılıkta sürpriz hazır ve nazır. Düşman minyonların gelmesine 5 saniye. Tüm kahramanlar savaşa!
Anı yutan bataklığına adım atınca yaşam ve ölüm sonsuza dek ayrışır. Bilinmezliğin ormanında yürürken yüreğin bocalasa bile arkana bakma. Diriliş yok. Bir kahin olarak son yaşam peşine zorlamayı asla istemem.
İlk kan.
Birinden daha. Sisli bataklıklar halkı, ölen insanların ruhlarının önce semavi ağaca, sonra da yuvalarına döndüğüne inanır.
Bir düşman katledildi. Bir dost katledildi. Bir dost katledildi. Tiran ve derebeyi doğdu.
Kahinlerin fikirleri er geç yok olacak.
Kule kalkanları düştü. Mancınıklar harekete geçiyor. Bir dost katledildi.
Ruhlar duyun beni.
Bir dost katledildi.
Her şeyin bir düzeni vardır. Sadece ölüm intizamsızdır. Kanye Mey, Yutan, Kaihuai.
Düşman seriye bağladı. Hükmüne son.
Bilinmezliğin ormanında yürürken, yüreğin bocalasa bile arkana bakma. Olan bir ilah değil. İhtiraslarını bir kenara atamayanlar, bu dünyaya kötü ruhlar olarak gelir. İkilemesin beni. Kanye Mey, Yutan, Suplay Hıp Hey, Kayhu.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Ruhlar duyun beni. Yaşam ve ölüm taşa Sevdanın kimseyi esirgemez.
Bir dost katledildi.
Düşman seriye bağladı. Düşman 2'de 2 yaptı.
Don Juan'ın kuzeye doğru yol
Buralarda gözün çalılarda olsun. Anlaşıldı. Düşman seriye bağladı. Bir düşman katledildi.
Sisli ruhlar ölüm
Derebey ve tren güçlendirildi. Toplar harekete geçiyor.
mavi sonra da yuvalarına dönüyor.
Düşman 2'de 2 yaptı. Kulen yerle bir oldu. Bir düşman katledildi. Düşman durdurulamıyor.
Anı yutan bataklığı, yitip giden canlara tanık oluyor. Uçan ruhlar, amaçsız ruhları söndür. Mesele yaşam ve ölümse merhamete yer yoktur. Geri dönün. Anı yutan bataklığına adım atınca yaşam ve ölüm sonsuza dek
Hükmüne son. Kulen yerle bir oldu. Takımın kuleyi yerle bir etti. 2'de 2. Düşman kulesine saldır. Takımın kuleyi yerle bir etti.
ruhlar bu yana.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Diriliş yolu. Açıl. Kötülüğün karşısında. İhtiraslarını bir kenara atamayanlar bu dünyaya kötü ruhlar olarak tutunacaklar.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Kanı yutan bataklığı, yitip giden canlara tanık oluyor. Kötülüğü kovan bir ilahi.
Üstüne son. Katledildin. Bir düşman katledildi. Bir düşman katledildi. Bir dost katledildi. 2. Ulti henüz hazır değil. 3'te 3. Anlaşıldı. Katliam. Zafer.
Hayatını renklerle doldur.